Ben de sana gelmek istiyorum Sayfalar arasında gizlenmiş hatıralarla, sevdamla, aşkımla, senle, gözyaşlarımla. Büyüyordun gözlerimde, yüreğim gibi. Saklıyordum seni içimde, gizli duam gibi. Uzaktı yüreğin yüreğime, gönlüm gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şurada, sol yanımda. Ya da sen ne satırlarda? Ya da seni anlattığım sayfalar dolusun ısrallarda. Her Mecnun'un yüreğinde bir leylası Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası Gizli mabedinde günün yarısı böyle ya vardır her şairin anlattığı Ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğini hapseder, kime asar duygularını en ücrada. Kardelen misali yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesaretlidir. Görmek için dua etmektir Rabbine. Güneşi görünce öleceğini bile bile sevmektir. Gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlemektir yüreğine. Yüreğime